Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle buharda kek tarifi paylaşacağım. Benim sıklıkla yaptığım lezzetli, yumuşacık ve güzel bir kek tarifi sizlerle de paylaşmak istedim. Bunun için gerekli olan malzemelerim 1 su bardağı toz şekeri, 1 su bardağı süt, 1 çay bardağından 1 parmak eksik sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu ile vanilya, 2 yemek kaşığı kakao, 2 adet yumurta, 1,5 su bardağı unumuz var. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak videolarımı beğenerek desteklerinizi bekliyorum. Şimdi işlem sırasına göre öncelikle 2 adet yumurtamı ve şekerimi mikserimde güzelce çırpacağım. Şimdi sıvılarımı çırptım. Unumu, kakaomu, kabartma tozumu, vanilyamı ilave edeceğim. Kakao. Makinemi kapatıyorum. Tekrardan çalıştırıyorum. Kalıbımızı yağlamıştım. Öncesinde kekimi kalıbıma alıyorum. Hava kabarcıklarını almak için kalıbımızı bir iki defa yere vuralım. Tenceremizi yarısından bir tık az su doldurduk. Kalıbımızı tenceremize koyuyoruz. Üzerini temiz bir havluyla, özellikle keklerde ve yoğurtlarda kullandığınız bir temiz havluyla örtün. Kapağımızı kapatıyoruz. 1 saat 5 dakika kadar pişiriyoruz orta ateşte. Kalıbımı çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra servisimizi yapacağım. Evet, üzerine çikolata sosu gezdiriyorum. Çikolata sosu tarifini bir önceki yalancı profiterol tarifimde paylaşmıştım sizlerle. Oradan bakıp da yapabilirsiniz.
Afiyet olsun.